Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Evet, Ramazan ayı geldi çattı ve özellikle de bu Ramazan ayında oruç tutacak, LGS'ye de hazırlanan arkadaşlarımızın akıllarında büyük soru işaretleri oluşmaya başladı. Acaba nasıl bir çalışma düzeni kurmalıyız? Sahura kadar çalışalım mı ya da gündüz vaktinden çalışmalı mıyız? Nasıl geçireceğiz bu dönemi şeklinde kafalarda soru işareti var. Hangi saat dilimlerinde neye çalışmalıyız mesela? Özellikle de oruç tutan arkadaşların haliyle yeme içme düzenleri komple değiştiği için aynı zamanda belki uyku düzenleri de değişecek. Yani aslında bir ay boyunca komple bütün sistemin yenilenmesi gerekeceği için dolayısıyla kafalarımızda çok ciddi sorular var. Bu videoda biraz bunlardan bahsedeceğim ve özellikle de kendi çalışma programını yapacak arkadaşlara da nelere dikkat etmeleri gerektiğini tek tek söyleyeceğim. Hangi saat dilimlerinde neye çalışırlarsa daha fazla verim alabilirler. İnsan fizyolojisi biraz da tecrübelere bakarak tabii ki de neye daha yatkındır, neye daha uygundur, bunlardan biraz bahsedeceğiz. Bu ve diğer videolarımızı da lütfen kaçırmamak için, yani bizi takip ederek, abone olarak hem bize destek olmuş olursunuz hem de videolarımızı kaçırmamış olursunuz. Artık Nisan kampı için videoları daha da hızlandıracağım. O konuda biliyorum birkaç tarihte gecikme yaşadık ama hızlı bir şekilde toparlayacağız, telafi edeceğiz. Biliyorsunuz çünkü arada deneme çözümleri de paylaşıyoruz sizler için. Bunları da lütfen takip edin. O soruları da çözün. Aynı zamanda Milli Eğitim soruları da yayınlandı. Onlar için de bir çalışmamız başladı. Dolayısıyla biz çok yoğunuz. Umarım sizler de yoğunsunuzdur. Artık hazırsak videomuza başlayalım. Evet, şimdi öncelikle Ramazan ayı hepimiz için hayırlı olsun. Bu Ramazan ayını lütfen olumlu bir şekilde değerlendirelim ve en önemli tehlikelerden birincisi oruç tutmayı lütfen çalışmanızın önünde bir bahane olarak kendinize sunmayın. Yani hem etrafınıza, ailenize hem de kendinize bunu lütfen bir bahane olarak sunmayalım. Zaten neden bu videodasınız? Bu işi birlikte götürebilmek için. Yani oruç tutuyorsak işte bütün dünyevi işlerden vazgeçelim, çalışmayalım, hiçbir şey yapmayalım, uğraşmayalım şeklinde değildir. Zaten bu işin doğasına da ruhuna da aykırı bir durumdur. Dolayısıyla lütfen bu işleri birbirinden ayırarak kendimiz önce buna bir şartlayalım. Yani işte oruç tutuyorum ben, karnım acıktı, susadım vesaire deyip çalışmalardan vazgeçersek ya da buna uygun bir çalışma düzeni kurmazsak, uygulamazsak bu bizim için olumlu olmasının yanında çok ciddi bir olumsuz sonuçlar doğuracaktır. Dini vazifelerinizi yerine getirirken hem de aynı zamanda bu çalışma kısmına da, yani çok önemli bu sınavınıza da hazırlanmak için bir şeyler yapmak zorundasınız. Dolayısıyla bu işi beraber götürebiliriz. Zaten dediğim gibi bu videoda bu yüzden buradasınız. Nasıl verimli geçirebiliriz? Bunları öğreneceğiz bu videoda. Tabii bir diğer tehlike de, hemen onu da söylemek istiyorum. En önemli tehlikelerden biri, bir ay boyunca biz vücudumuzu ciddi anlamda düzenini bozarsak, tabii ki de yeme içme kısmından bahsetmiyorum. Özellikle de uyku düzenimizi ciddi anlamda bozarsak şöyle bir tehlike var. Eğer sınav ertelenmezse, tarihlerde bir değişiklik olmazsa Ramazan'ın bitmesinden yaklaşık 2 hafta sonra, yani çok kısa bir süre sonra sınavımız var. Dolayısıyla okullar da açılmayacaksa, açılmazsa sınava kadar çok ciddi bir düzen bozukluğundan hemen düzene girmemiz gerekecek. Bu yüzden de işte programımızı, planımızı yaparken bu düzensizlikleri minimuma indirmek zorundayız. Şimdi tabii ki de biliyorum ne kadar kuralları, doğruları anlatsak da sizler yine de kendinize rahat geleni yapmaya çalışacaksınız. Dolayısıyla ben bu noktada hem sizlerin uygulamakta zorlanmayacağı bir sistemi düşündüm. Tabii ki de bunu yaparken aynı zamanda da bilimsel verileri de ortaya koyacağız. Yani ikisini bir şekilde bir karıştırarak size sunmaya çalışacağım. Yoksa sahura kadar çalışın, oradan iftara kadar çalışın demek kolay iş. Ama biz bunları şöyle hem sizin yapabileceğiniz hem de bilimsel olarak da doğru, en verimli şekilde nasıl yapabiliriz? Bunları konuşacağız burada. Öncelikle Ramazan ayı başladıktan sonra ilk 1-2 gün, maksimum 1-2 gün kendinizi çok fazla zorlamayın ki vücudunuz önce bir adapte olsun bu duruma. Çünkü çok biliyorsunuz zamanı uzun. Yani ortalama saat 4-4.30'dan, gece 4.30'dan akşam 8-8.30'lara kadar uzayan bir dilimden bahsediyoruz. Oldukça fazla bir süre. Dolayısıyla vücudunuz tabii ki de fizyolojik olarak bir tepki gösterecektir. Bu yüzden de kendimizi ilk bakın sadece 1-2 gün zorlamayalım. Ders çalışmayın demiyorum. Sadece bir kendinizi tanıyın, görmeye çalışın. Daha önce belki oruç tutuyordunuz ama daha önce oruç tuttuktan sonra sonuçta böyle büyük bir sınava girmeyecektiniz. Yani hem bu sınavın getirdiği stres, sıkıntı var, ders çalışma zorunluluğunuz var. Hem de tabii ki de bir yandan açlıkla da baş edeceğiz. Açlık, susuzluk vesaire bunlarla da baş edeceğiz. Dolayısıyla işte bu ikisini aynı anda daha önce yapmadınız. Bu yüzden diyorum ki ilk 1-2 gün kendimizi bir dinleyelim. Yani çalışmayalım değil, ne aralar ben daha iyiyim, ne aralar daha iyi çalışabilirim, daha verimli çalışabilirim. Bu noktada kendinize bir gözlemleyin. İkincisi ve önemli bir konu da şurası ki sahura kadar ders çalışmalı mıyız? Şimdi tabii ki de bizi her ilden izleyen arkadaşlarımız var. Bu yüzden de Ramazan ayında haliyle herkes için aynı saat diliminden bahsetmemiz bu yüzden zor olacak. Yani çünkü her yerde sahur, iftar vakitleri farklı. Genel bir ortalamadan bahsetmek istiyorum. Bu süreçte nasıl bir çalışma düzeni oturtmalısın? Sahura kadar mesela çalışmalı mıyız? Burada size şunu tavsiye ediyorum. Tabii ki de iki başlık var aslında. Bir, sahura kadar çalışmayı düşünen arkadaşlarımız var. Yani komple düzenlerini gündüz ve gece olarak yer değiştirecek bu arkadaşlarımız haliyle. Çünkü sahura kadar çalıştın, ardından yine 1 saat 2 saat yani yedikten sonra çalıştın vesaire. Sonra uyudun, muhtemelen günün ortasında kalkacaksın. Ya bu da ne demek? Sen zamanı yer değiştirdin aslında. Gündüz ve geceni yer değiştirdin. Tabii ki de bunun bir yere kadar verimini alabilirsiniz ama %100 demiyorum bakın. Çünkü bu sistemi, yani uyku sistemini, bütün fizyolojik, biyolojik sistemini bozup 2 hafta içinde bunları toparlayabilir misin? Öncelikle kendinize lütfen bunu sorun. Yani ben bu işi başarabilir miyim? Eğer sahura kadar çalışıyorsan, o saatlere kadar, 6'ya kadar, 5'e 6'ya kadar çalışacaksan haliyle sen öğlen 1-2 gibi uyanacaksın belki de. Bu durumda şimdi ciddi bir şekilde saat mesela 2'de uyandığını düşün. 2'de uyanmaktan birden kendini 7'de kalkmaya planlamak zorundasın. Çünkü son 2 haftamız var. 2 hafta kalacak. Tabii ki de süreç uzar mı bilmiyoruz. Uzarsa zaten bakın sıkıntımız yok. Yani keşke bizim de sınavımız Temmuz sonunda olsa, ben de size diyebilsem ki şöyle rahat rahat sahura kadar çalışın. Sıkıntı yok, hatta sabahlayalım. Daha sonrasında neticede 1,5 ayımız kalacak. O arada biz kendimizi toparlarız yavaş yavaş diyebilirdim. Ama maalesef çok ciddi bir tehlike bu. 2 haftalık süreç oldukça kısa. Bu yüzden işte bunları nasıl aşabiliriz? Dediğim gibi sahura kadar çalışmayı planlayan arkadaşlarımız için şunu söyleyebilirim. Maksimum yani sahur yaptıktan sonra çok fazla ötelemeden uykunuzu maksimum yani 5'e kadar, 4.30 civarı, 4.30-5 gibi uyumanızı tavsiye ediyorum. Oradan sonra da ne zaman kalkabilirsin? En geç 11-12 gibi kalkmamız gerekecek. Neden böyle söylüyorum? Yani neden 11'de kalkalım hemen? Çünkü biz bu saati ne kadar erkene çekebilirsek uyanma saatimizi, daha sonra toparlamamız o kadar kolay ve rahat olacak. Çünkü bu düzeni bozduktan sonra 2 hafta içinde okullar da yoksa, yani sizi zorlayan bir sistem de yok. O zaman siz bunu toparlamakta cidden zorlanacaksınız. İnsanın bu şekilde öz kontrolünü yapması gerçekten zordur. Dışarıdan bir baskı yoksa. Mesela ben size okulunuz var demesem siz sabah 7'de 8'de kalkar mısınız normalde? Bakın tatilde kendinizi gözlemleyin. Uyanmıyorsunuz değil mi? Ama mesela okul olduğunda ne olur? Mecbursun. Yani sabah 7'de kalkacaksın. Şart. İşte böyle bir zorlama olmadan kendi düzeninizi kurmak gerçekten zordur. Bu yüzden bu tehlikeden ben bir eğitimci olarak sizleri uyarmak, bilgilendirmek isterim. Şimdi o zaman sabah uyandık 12'de. Neticede kahvaltı, yemek vesaire derdimiz yok. Oruç tutan arkadaşlarımız için tabii ki de konuşuyorum. Ne olacak o zaman? 12'den minimum sanırım 7.30-8'e kadar sürecek iftar vaktimiz. 7.30-8 sonra 8.30'a kadar uzuyor sanırım. Şimdi 8'e kadar ne yapacağız? Yaklaşık 8 saatimiz kalacak. Bu uyandığında hemen ilk saatlerinde 1-2 saat verimli geçer. Yani bir vücut uyanmaya bir adapte olur. Dolayısıyla bu ilk 2 saatimiz verimli geçer. Bu verimli saatlerde de lütfen mümkünse deneme yapalım. Mümkün değilse de lütfen sayısal çalışalım. Matematik, fen, belki de Türkçe arada hani dinlenme olarak da paragraf sorusu çözebiliriz. Yani TMF dediğimiz bize sınav kazandıracak derslere ağırlığımızı uyandığımız ilk 2 saatte verelim.
Daha sonra malumunuz vücut bir direnci düşmeye başlayacak. Yani algınız azalacak vesaire. Bu arada da kendinizi oyun oynayarak, dizi film izleyerek eğlendirebilirsiniz. Yani o şekilde vakit geçirebilirsiniz. 1-2 saatte öyle dinlendikten sonra dilerseniz ara uyku yapabilirsiniz. Yani akşam sonuçta az uyudunuz. Belki 6,5-7 saat uyumanızı tavsiye ettim çünkü. Daha sonra arada 1 saat kadar ya da yarım saat kadar bir uyku iyi gelebilir. Ardından da lütfen hani yine uyuyup uyandın, yenilendin gibi diyebiliriz. Uyandıktan sonra da yine bir sözel kısım çalışabiliriz. Yarım saat, 1 saat kadar da buna çalışsanız yeterli. Bakın, sahurdan iftara kadar yani yaklaşık 3 saat çalışmak oldukça bize büyük bir kazanç sağlar. Yapabiliyorsan daha fazlasını yap. Çok güzel olur. Ama haliyle düşeceksiniz biraz. Açlık, susuzluk bir yere kadar. Özellikle de iftar vakitleri yaklaştıkça sizi yormaya başlayacak. O zaman ne yapıyoruz? Mümkün olduğu kadar 3 saati bir şekilde dolduralım. Doldurduk mu? İftarını yaptın, harika. Geldi saat 9.30'a. Hadi yedin, içtin, eğlendin vesaire. 9.30 yapalım. 9.30'dan sonra da sahura kadar artık en azından bir 3-4 saat gör. Bakın 3 saat gündüz çalışın, 3-4 saatte geceyi mutlaka bir görelim. Ne oldu? Bakın yine 7 saati bir şekilde toparlamış oldunuz. Akşam ne yapalım iftardan sonra? Yine bakın önceliğimizi TMF derslerini halledelim. Ardından da aralarda dinlenme olarak yarım saat İngilizce, yarım saat inkılap, yarım saat 20 dakika din kültürü vesaire bu şekilde toparlayıp kendinize 9.30'la yaklaşık işte 2'ye kadar bir çalışma periyodu kurabilirsin. Şimdi bir de tabii düzen bozmak istemeyen arkadaşlarımız olabilir. Yani tamam, ben akşam normal saatimde uyurum, sahura kalkarım, sonra yine uyurum, ondan sonra bakarım işime diyenler için de şunu söyleyebilirim. Gece maksimum 12'ye kadar uyumuş olun. Eğer düzeninizi bozmak istemiyorsanız. Yani aslında en doğrusu, en bilimsel yöntemi de budur. Öyle sabaha kadar çalışmak değil. O bir bilimsel durum değildir. O sizin daha çok yapmaktan daha keyif alacağınız bir durumdur ama daha sonra da toparlayanlar kazanacak. Bakın orada da işte toparlayamazsanız yine elenirsiniz. Uyku düzenini kuramazsan sınav anında uykun gelip uyuyacaksın. Dolayısıyla ne yapalım? Gece 12'ye kadar uyuyalım. Sabah işte sahurunuzu yapın normal. Sonra tekrar yatın. Hani normal aktivitelerinizi halledin. Ondan sonra da 9 gibi 10 gibi uyanırsak eğer hem aslında uykumuzu da ciddi bir şekilde almış olacağız. Hem de ilk vakitlerde yani 2-3 saat daha fazla çalışabileceğiz. 4 saati bile görebiliriz gündüz vakti çalışmamızda. Daha sonra iftara doğru tabii ki de azalacağız. Yani son 4 saat 3 saat bizi sarsacaktır. O saatlerde çok çalışmanızı planlamayın. Kitap okuyabilirsiniz, dizi film izleyebilirsiniz, oyun oynayabilirsin. Ondan sonra iftardan sonraki durum aynı. 9.30 en geç başlıyorsun. 10.30, 11.30 yaklaşık 2,5 saat çalışmak için vaktim var. Bakın gündüz 4 saat yine, Akşam iftardan sonra da 2,5 saati görebilirsiniz. Yine bakın 6 saati geçmiş oluruz. Dolayısıyla 6-7 saat çalışma düzenimizi bozmadan bu işi layıkıyla götürebiliriz. En tehlikeli durumlardan biri, lütfen kendinize bunu bir bahane olarak kullanmayın. İşte oruçluyum, karnım aç, 1-2 gün tamam. 1-2 gün, hadi maksimum 3 gün bir vücut kendini toparlasın, alışsın diyebiliriz. Ama ondan sonrası artık lükse girer söyleyeyim. Yani sürekli bunun bahanesine sığınırsan aslında sen bahane arıyorsundur. Bunu da bahane etmiş olursun. Şimdi sizlere bir çalışma planı yapmak istiyorum. Ama kimler nasıl çalışmak istiyor? Yani kaça kadar çalışmak istiyorsun? Sahura kadar çalışıp daha sonra mesela sabah kaça kadar çalışırsınız? Özellikle de uyuma ve uyanma vakitlerinizi nasıl planlamayı düşünüyorsunuz? Lütfen bunları yorumlarda yazın. Sizler için bir saatlik planda hazırlayabilirim. Tabii ki de bu talepleriniz doğrultusunda olur. Bu videoda daha çok kendi planını yapmak isteyen arkadaşlar için konuştum. Ama eğer sizin de planınızı duymak istiyorum diyorsanız bana, yani benim plan hazırlamamı istiyorsanız da yorumlarda lütfen kendiniz ne yapacaksınız? Yani sizler nasıl geçirmeyi planlıyorsunuz bu süreci? Bunlardan bahsedin ki size en uygun planı yapmaya çalışalım. Tabii ki de bunun üstüne kendi doğrularımı da o plana ekleyerek sizlere bu şekilde bir PDF hazırlayıp yine bir çalışma planı sunabilirim diyorum ve bu videonun da sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım faydalı, keyifli bir video olmuştur. Dediğim gibi eğer beğeniyorsanız beğenmeyi ve tabii ki de takip etmek için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.